Merhaba babacığım, nasılsın? Bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Senin yanında olmaktan, senin kızın olmaktan çok mutluluk duyuyorum. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Seni kocaman öpüyorum.
İyi ki doğdun İsmail Bey. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllarımız olsun. Seni seviyoruz. İyi ki varsın.
Ağlıyor. İyi ki benim babamsın. Ağlama.